Ama yaratıcı adamsın be, helal olsun. O, o niye öyle sallanıyor mikrofon?
Şurayı bantladım ya biraz.
<laughs>
O arada bir ağzıma alıyorum ben onu.
Ya hayır oğlum, onu yandan şey yapman lazım.
Ondan dolayı.
Sıkıştırman lazım.
Ha bu şey bak o şöyle deliğe soktum ben onu. Selfie çubuğu ya bu.
Senin Allah belanı vermesin, öyle mi tutturuyorsun onu?
Ee, deliğe soktum onu.
Vay aman koyayım, bu çocuk okur. Bu çocuk okur arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Baba sen niye edebiyat okuyorsun?
Yok oğlum ne okuyacağım ama ya.
Sanayiye gitsene.
Ha bizim sanayide dükkan var da sarmıyor beni.
Arkadaki Arkadaki Scream, onu kim çizdi o tabloyu şeyi?
Onu mu? Onu ben çizdim.
He. Ya siktir git ama.
Bak bunu ben çizdim.
<laughs> Ya siktir.
Şunu da ben çizdim. Nerede lan o?
Lan o kimin sen bilmiyor musun? <laughs> Bizi sikecek ayaküstü.
Şunu da ben çizdim bak.
<laughs> O tablo geçen satıldı amına
Van Gogh'un o.
Bir dakika adamlar bana diyor ki benim yayına geliyorlar diyor ki arkadaki tabloları nereden aldın diyor.
koyayım.
Hani ucuzsa ben de alacağım diyor.
Bak.
Bilmiyor ki ben onu ama A dörtle yazıcıdan çıkarttım.
Çığlık tablo satıldı. Bir dakika.
Van Gogh.
Van Gogh değil lan. E, Edward.
Van Gogh.
Van Gogh değil o. Van Gogh şu. Van Gogh
Lan
Edward bir şeydi.
bu bak.
Scream Van Gogh'un.
Değildi ya. E- Edward al amına koyayım değil. Edward Munch falan. yüz yirmi yüz yirmi milyon dolara satılmış lan.
Scream şeyin oğlum Can Gogh'sun ama. Bu kaça satıldı biliyor musun?
Abramovich almış. Abramovich.
Bunu ben yaptım.
Neye bakayım?
Van Gogh.
Şöyle şu Van Gogh.
Ha, o Van Gogh işte aynen. yüz yirmi milyon dolara gitmiş vallahi diyorum.
Baba bir şey diyeceğim.
Deli para. Chelsea'nin sahibiydi değil mi o? Aynen Abramovich aynen. Chelsea'nin de sahibi.
He.
Doğru. E ne yapacaksın ki? Ne alacaksın ki adam mesela? Ne dünya mı satı? Adam alsın. Ne adası da vardır adamın. Ne alacak? Onu alacak. Sevdiği tablo bulmuş almış.
Ben bir tane doksan sekiz model E otuz altı alırdım. Bir yazılım ona.
Ya oğlum adam Chelsea'nin sahibi diyoruz.
Basacağım biraz.
Chelsea'nin. Adam dünyanın en zengin adamlarından biri.
Niye Chelsea sahibi diye ben E otuz altıya binemez mi amına koyayım?
Ya kaç E otuz altısı arabası şeyi vardır oğlum zaten adam.
Baba bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi bak. Öyle bir şey var. Ben bizde mesela ben yayıncı adamım. Neyse dur söylemeyeceğim arabayı.
Ne?
Linç yerim şimdi.
Söyle söyle.
E iki yüz <laughs> Mercedes.
Sende E iki yüz mü var?
He, doksan sekiz model ama.
Vay amına ha.
<laughs>
İyi kazandınız ha.
Gemi gibi amına koyayım araba. Aşağıya yol bulamıyoruz araba. Gemi amına. Ama bir arabaya yaz bak bak doksan sekiz model araba sunroof'u var arabanın.
Doğru.
Elektrikli koltuk ısıtması var. İşte kalite Alman arabası işte abi. Alman arabası alacaksın. Yoksa benim Tofaş'ım da vardı. İki kazalı taklalı. Birini ben attım. Hani.
Nasıl kaza yaptın amına koyayım, takla attın.
Ve şey, polis var mı ki?
Taklayı nasıl attın oğlum topu?
Polis varsa ehliyetim yok da benim.
<laughs>
Olmaz herhalde. Götten girerlerse bu sefer bana. Biz çünkü orada bir koltuk değiştirdik abimle.
Oğlum sen niye söylüyorsun yayında? on yedi bin kişi izliyor şu an, on altı bin kişi izliyor.
La yok oğlum polis yoktur. E G M'nin de işi gücü yok bizim yüzümüzden.
Bak orada bir koltuk değiştirdik de Allah'tan orada kimse yoktu, şahit falan da yok.
Yarrak seni.
Nereden anlayacak ki? Yani şaka desem nereden anlayacak şimdi?
<laughs>
Haksız mıyım?
Ya sen ne haber adamsın ya. Ya bana polisim diyor amına koyayım adam.
Siktir la yalan. Ben tanıyorum onu ama.
Ya cidden mi polis çıksa da ters kelepçe seni alıp gitse şuradan.
<laughs> Beni alıyorlar değil mi amına koyayım, burada şeyleri veriyor birazdan şeyleri.
<laughs> Bu ne?
Kaktüs lan o chat. Kaktüs o kaktüs. Şuradaki kaktüs.
Kaktüs oğlum. Onun yanındaki ne?
Nasıl göstereceğim lan onu?
Onun yanındaki.
O sürahi mı? Onunla su şeyleri suluyorum, çiçekleri. Bak orada da çiçekler var. Şurada.
Senin bu odanda niye böyle bir şey?
Aloe vera.
Aloe vera mı onlar?
Onlar çiçek değil ağaç, biliyorsun değil mi?
He.
Aloe vera. Sola çevir, sola çevir.
Aloe vera onlar.
Orada ne var?
Bunu da göreceğim mi?
Sola.
Dur bekle.
<laughs> Sola.
Solda bazam var. Bak oda turu yapayım mı oda turu?
O o oda turu yaptır bize. Oda vlog.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar burası benim kapım.
Tamam.
Asiktir şunu Bershka'dan aldım iki yüz lira.
<laughs>
Bak bu kapım. Buradan giriyorsun, yatağım var.
Tamam. O yatak oraya kafan çarpmıyor mu amına?
Burada dolabım var.
<laughs> Senin bu odayı dizi, dizi
Harbi amına koyayım. Kafa yarık benim zaten. Şuraya baksana. Yarık amına kafam benim. Burada dolap var kanka. Şurada gitarlar var, tamam mı? Şurada Şenol Hoca var.
<laughs>
Dünyanın en güzel matematik öğretmeni.
Şenol Hoca mı?
O işte şey var, kombi var.
Doğru söylüyor bu arada.
Ne deniyordu buna? Sonra burada çöp var. Dünden kalan bir yoğurt var.
Ne oldu? Kamera gitti he.
Sonra şey var. Burada odam şey. Masam şöyle bir şey.
Tamam.
Orada selfie çubuğu var. Böyle uzuyor ağzıma kadar o.
<laughs> Tamam.
Şurada bir sistem var şöyle. Masa.
Masa değil o, dolap amına koyayım. Açık dolap.
Şey işte dolap. Şurada kitaplar var. Hiç okumuyorum. Nisa seviyor diye.
Ne kitaplar var orada? <laughs> Nisa seviyor değil mi?
Sabahattin Ali'yi seviyor. Nisa Sabahattin Ali'yi çok seviyor.
Sabahattin Ali diyor.
Ben de okumadım ama aldım böyle. Hava oluyor biliyor musun?
<laughs> Zar adam neyi var solda?
Orada duruyor öyle rafta. Okuduğumu sanıyorum.
Sen klasikleri dizmişsin oraya amına koyayım.
He şey var. Modern klasikler dizisi var.
Anna Karenina var mı?
Olağanüstü Gece var. Olasılıksız var. Sonra şey var.
Olasılıksız var.
E, Suç ve Ceza vardı da o yırtıktı, geri gönderdim. Geliyor bir iki güne. Şurada mantar panom var. Böyle dolabım.
Mantar panoda ne asılı? Onlar ne? Me- şey falan var amına koyayım orada.
Ee, burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk var.
Helal olsun sana.
Sonra burada şey gözlük. Burada bir tane Joker kartı.
O gözlük ne? Onu tak bakayım bir.
Kanka bu Benfero'nun da ben bunun ikincisini sattıydım. Camlar gitti ama. Bu da camsız kaldı.
Benfero'nun mu?
He bak.
Benfero gözlüğü diye mi aldın?
Yok lan ha işte Benfero'nun gözlüğü bak o.
Nasıl oğlum Benfero'nun hangi gözlüğü?
Çaldın mı adamdan?
Lan yok Benfero yaz Google'a, onun gözlüğü işte.
<laughs>
Aynısı.
Nereden aldın oğlum onu?
Bunu İspanya'dan özel getirttim ben.
Ben Fero gözlüğü yazdım. Bakayım bir.
Bak yaz aynısı.
Oo harbiden lan.
Bu Türkiye'de yok bundan. iki üç tane falan var bundan.
E Letgo'da var. Orospu yalanı <laughs> sikeyim seni ikinci el sandım.
İşte ben sattım onu. Onu ben sattım işte. İkincisi bende de sattım ben onu.
<laughs> Bu Nilüfer bu sende miydi bu?
Ee, sonra makas var. Sonra burada yurt içi kargoya bir şey gönderdim de onun numarası var.
Oğlum sen bunu nereden buldun?
Oğlum diyorum ya satayım mı sana, istiyor musun?
<laughs> Hayır hayır nereden bulduğunu ben yazarım ha Fero'ya.
Lan dedim ya.
Çaldın mı lan adam?
Lan yaz oğlum dedim ya sana İspanya'dan getirttim diye.
İspanya'dan getirttim dedim.
Çaktırma ama AliExpress'ten getirttim.
<laughs> Alex.
Burada bileklikler var. Şurada gireceğim sınavların listesi var. Çalışıyoruz biliyor musun?
Dur bekle, göremiyoruz bekle. Heh.
İşte burada işte bileklikler, kolyeler falan filan.
Tamam.
Burada şeyler var. Sonra şurada dolap var. Dolabın içini açayım mı?
Aç, ne var dolabında? Giyim dolabın mı ora?
Buzdolabıymış değil mi ama aslında? He. Dur bekle.
<laughs> Ya geri zekalı. Soruyorum amına koyayım, ne bileyim yani. Oo oğlum iyi kıyafeti.
Bak bir dakika, bir dakika. Zara'yı gördün mü şuradan? Bak dikkatini çekti mi?
Aynen aynen. Aynen.
Senden özendim aldım.
<laughs> Senden özendim aldım.
Buralarda kutular var. Ee, Harley ayakkabısı falan var orada. Orada çok değil.
Jordan Mordun aldın mı özenip?
Kanka Jordan para yetmiyor da biliyor musun? Daha televizyon kullanıyorum ama. Ee, Harley'im var.
İtopya yazıyor orada.
Ha, İtopya ş- şeyi kırdıydım ya ben.
Ya orospu beni ne uğraştırdı amına koyayım.
<laughs> Onu unuttum sana biliyor musun?
İtopya'dan ta
Ya siktir, alt tarafı bir tane mesaj attın. Sen de abartma yani şimdi.
ya siktir git amına koyayım. En az on dakika konuştum telefonda.
Bekle kulaklığı çıkarttım, o kadar uzamıyor kulaklık.
O amfi var orada.
Şey var. Ne?
<laughs> Harley bot mu?
Harley var.
Ananı avradını. Harley bot almış oğlum adam.
Kanka üç sene önce aldım. üç yüz liraydı, yedi yüz lira oldu. Parayı
Giymemiş ya hala kutuda duruyor.
Giymemiş bir de. <laughs>
giymedim oğlum, çok pahalı. Ben yedi yüz lira giyecek hak eden çocuk değilim ben.
Oğlum o o ayna ne? Ayna ne oradaki? <laughs> Telefon çıktı ananı sikeyim de.
Baba çıtır hasarlı beş var isteyene. Bantladım bunu. Çıtır hasar. Bir şey yok ama çalışıyor.
O nasıl telefon oğlum?
<laughs> Çalışıyor amına, bir şey yok lan.
O nasıl telefon lan?
Kanka bak bu nasıl biliyor musun? Buradan bunu açıyorsun.
Lan sö- kırdın.
Alo.
<laughs> İçindeymiş değil mi amına koyayım?
Buraya sim kartını sokuyorsun, kapatıyorsun, çalışıyor.
Harbi mi diyorsun? Tak çıkarlı ha.
Ee? Ne?
Tak çıkarlı diyorum.
He he he.
Orada niye şampuan var amına koyayım?
Sonra burada şey var bak. Yumurtalı çorabım var.
Ya çorabını morabını gösterme bize be.
Yumurtalı. <laughs>
Yumurtalı çorabın niye var oğlum senin?
Benim de Batman'li var.
Güzel oğlum.
Orospu ne olmuş?
O ne o şampuan?
Abi papatya alabildin.
O şampuan ne şampuan?
Orospu kelin kel.
Kel. <laughs>
Saç çıkartıyoruz. Dur amına saça çek.
Saç mı çıkartıyor? Bakayım bir.
Ee.
Ya senin yalanını sikeyim.
Ne?
Ne, saç çıkarma özelliği mi var onun?
Ya ama sarımsaklı bu saçlara iyi geliyormuş diyor da olmuyor abi.
<laughs>
Baba burası böyle. İşte takım elbisem var.
O amfi ne amfi? Gitar amfisi var.
Ee gitar amfisi o.
E aynı çaldığını görmedik amına koyayım.
Oğlum o bavul değil miydi?
Bak bak sana ne göstereceğim bekle.
He.
Dur. Şunu şöyle alayım da bir. Götüm gözükmesin.
Tamam. Bavul diyor amına koyayım Cyber'da. He bavul.
Hazır mısın?
Ya neye hazır mıyım amına koyayım? Göstersene işte ya.
Sana bir mazi getiriyorum. Kası gördün mü bu arada?
Ya. O ne lan?
Yanan monitörüm ama saklıyorum ben.
<laughs>
Ben moderatörlüğü bunda öğrendim.
Casper'ın A'sı yok mu onun bir de?
Moderatörlüğü bunda öğrendim ben.
A'sı da yok ha onun Casper amına koyayım.
Ee bak.
Oğlum niye saklıyorsun moderatörü? Şey moderatörü diyorum, monitörü.
Kanka bu benim ilk göz ağrım. Ben bunda öğrendim her şeyi. Yayıncılığı da, modluğu da. O yüzden saklıyorum ben bunu.
<laughs> Manyak ya. O arkada gitarına bakayım, gitarına.
Bak burada.
Gitar gördüm orada.
Satayım mı sana kort?
Kort mu?
He.
E hiç görmedim oğlum senin çaldığını. Sen çalıyor mu?
Ama biz ruhumuza kazıttık be Kemal.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım ya.
Biz ruhumuza kazıttık. Bak bu da hava olur diye yap.
Dövme, dövme boşa gitmesin diye gitar almış amına.
<laughs>
Ama şimdi çalamam. Çocuk uyuyor içeride de göstereyim.
Kardeşin mi var?
Yeğenim var.
He.
Bir de benim kendi tasarımım var bir tane.
Ne tasarımı lan?
Bak şimdi. Bunu normalde Pinterest demek yasak mı? Değil herhalde, değil mi?
Yo değil. Senin amına koyayım, ne yaptın oğlum gitara?
Pinterest'te gördüm. Bak izle, bunun anısını anlatıyorum. Bu benim gitara başlama sebebim. Ben bunu çöpte buldum. Ee, klasik gitardı bu. Bildiğin normal gitardı. Buna tel falan taktırdım. Bunda öğrendim gitarı. Sonra e, bunlara geçince bunu kırdım burasını. Bak içine led döşedim şöyle. Bak şimdi geliyor. Hazır mısın?
He. Çarpılıyormuş değil mi amına koyayım? Oha.
Bunu gece lambası yaptım.
Gece lambası mı?
Ee, bak ışık böyle. Bekle.
Oğlum sen mühendis falan olacak adamsın amına koyayım. Sen niye böyle salak?
Bu da böyle bir şey.
Harbiden amına koyayım. Gece lambası sokak lambası yapmış amına koyayım.
Gittik oradan ya. Başka ne var? Başka götü de verdik de yanlışlıkla. Bir şey diyeceğim ben.
O en tepedeki ne? En tepede bir şey var sağda.
Şu mu?
He.
<laughs> O ne biliyor musun? O benim kız arkadaşımla olan anılarımın kutusu.
Aga be. Gülme orospu.
Orası niye, niye güldün orası?
Niye güldün? Niye güldün?
Bir dakika, bir dakika. Orospu neye güldün?
İnsan böyle bir şey yapabilir.
Ama neye güldün?
Ya Cyber senin de belanı ki sende de mi var?
Hayır bir dakika bir dakika. Asıl bunu olmayan var ya, asıl bu olmayan ayıp lan. Oğlum bir şey diyeceğim. Bende şunlar var lan. Bu sizde de var mı?
Ne o?
Ben mesela Starbucks'a Burger King'e gidiyorum. Çok para verdiğim zaman poşetlerini atmıyorum ama.
Senin belanı sikim, poşet niye atmıyorsun oğlum?
Oğlum çok para veriyorum diye atmıyorum amına koyayım. Lazım olur bir gün.
Lan mal mısın? Onlar kağıt şey poşet, onu atman lazım.
Baba bunu altmış liraya alıyorum mesela. Bari kâr edeyim diye bunu da atmıyorum amına.
Nerede kullanıyorsun onu?
Kâr Ne bileyim ama buraya koyuyorum da kullanmıyorum ki, şimdi fark ettim.
Onlarda yok mu oğlum bekleme şey yapma falan? Doğaya destek de evde mi tutuyor amına koyayım? Öyle şey mi olur?
Baba işte pislik olmasın, doğaya destek evde tutuyorum.
Bin yıl sonra kaybolacak onlar dolabından.
Hayır hayır, kullanım şeyi yok mu? Mesela bak şu şişelerde falan bile yazar kaç kere.
Her tarafı tarihi geçiyor an poşetin.
Lan geri zekalı. Şişelerde falan bile yazar kaç kere. Mesela bak şişeye bakıyorum. Bak geri dönüşüm işareti var. İçinde iki yazıyor. Yani buna iki kere su doldurup kullandığında başka kullanma. Önerilmiyor. Kanserojen. Anladın mı? Vallahi diyorum lan, yalan değil lan. Lan vallahi diyorum lan.
Dur böyle durayım da kelim çok çıkıyor ama yoksa.
Oğlum yakışıyor mu sana ondan işte?
As izliyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum.
Ananı avradını.
Oo oğlum şu an tarzın değişti ha.
Sen Fero.
Nasılım?
Yemin ediyorum şu an nesin biliyor musun böyle? Marmaris'te böyle teknen var. <laughs>
Nasıl? Okan abi de var mı yanında?
Harbiden diyorum. Okan abi de yanında. <laughs> Marmaris'te teknedesiniz beraber balığa gidiyorsunuz.
Rakı balık.
Aynen öyle.
Hadi rakı balık.
Aynen öyle. Harbi öyle bir tip var şu an.
Ahmet abi burada.
<laughs> Okan abi de var mı yanımda diyor. <laughs>
Baba başka ev bu kadar ya. Başka ne göstereyim? Aşağıdan da zaten cam var ama.
Sen ailenle yaşıyorsun değil mi?
Pardon özür dilerim. Aynen aynen ailemle yaşıyorum.
<laughs>
Henüz o kadar büyümedim.
<laughs> Ne en büyük
Yani aileye çıkacak kadar. O kadar para kazanmıyorum henüz.
Oğlum hiçbir şey olmaz. Ben otuz bir yaşındayım. Ben de ailemle yaşıyorum.
Baba para kazanmıyorum para.
Bir şey olmaz ondan amına koyayım.
Yok abi o, o şeyden sen evde kalmışsın.
<laughs>
Seneye vermek lazım artık.
Niye oğlum evlenince kız, evlendiğin kadın, evlenince evlendiğin a- avrat sana şey mi veriyor amına
Zaten full evcilik oynuyor Discord'da. Allah için git evlen, çoluk çocuğa karış.
Niye evine getirecek oğlum belki, aynen Tolga.
koyayım? Ev mi veriyor?
Niye öyle diyorsun?
Ee,
Oha şunu gördün mü? Damara bak.
Aa demek ki yengenin evi var Tolga. Bunun arkadaşının evi var demek ki.
Aynen aynen.
Var mı Nisan'ın evi?
mantıklı bak. Ee,
Ne?
Nisan'ın evi mi var?
Yok.
Sen öyle bir plan var sanki sen gideceksin gibi böyle. Ya şu kamerayı bir düzelt <laughs> amına koyayım kapatın diye.
ee.
Dur açacağım yeri bekle.
Tipine ben niyetini.
Oğlum ayarlayamıyorum ki onu ya.
Ey.
Senin saçın niye döküldü?
Stresten amına koyayım ya.
<laughs> Ne, ne stresi lan?
Ulan oğlum on altı yaşında ne stresin olacak senin?
Baba abone donate gelmiyor diye strese giriyorum ben. Kelleştim ama. Çok sıkıntıya girdim biliyor musun?
<laughs> Onu derde mi giriyorsun amına koyayım? Kaç abonem var?
Hmm. otuz beş şey otuz üç.
<laughs> otuz üç. Biliyor musun mesela otuz üçün de sayar mısın kim olduğunu?
Hmm. otuz üçün hepsini saymam da sayarım ama.
Bayağı biliyorsun yani.
Hmm.
Bir de bak. Ben de saç döküldü.
Kaç ol?
Baba sen ne yaptın ya?
Eşiği kaç senin için?
Ne?
Sarımsağı sürüyorum böyle bak.
<laughs> Ya size amınıza koyayım sizi.
Böyle hiç şey kullanınca.
Biri yemin ediyorum. Oğlum Viley senin on yıl sonraki halin var burada. <laughs>
Aynen aynen bak. <laughs>
Oğlum before after açtım amına koyayım yanlışlıkla. <laughs>
Bir de dişler dökülecek tamam mı?
Baba bu ne yapmış ya?
Bak protez takacaksın onlara. O dişler gidecek. Sararıyor ya şimdi kararıyor sonra dökülüyor.